Arkadaşlar silahçılık oyunu oynuyoruz. Başlayacağız arkadaşlar.
Evet.
Dolsun dışı. Yanımda bu arada kuzenim var. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın.
on bin beğeni gelirse silah oyunun ikinci videosu gelecek.
on beğeni gelirse ikincisi gelecek. Böyle başlıyoruz arkadaşlar. Hadi.
Anne kuş kokuyor. Neler neler neler? Ne? Ne? Lağım kokuyor lağım.
Lağım.
Lağım kokuyor, ne bekliyorsunuz ya? Vuruyor işte.
Hadi dur.
Hadi dur.
Hadi ben de geçtim.
Siz de gelin bakayım, onlar şimdi oğlanlar oynayacak mı?
He?
Oğlanlar
Oynayacaksa da oynar, ben yemek yapacağım.
Hadi gel gel.
Tamam mı?
İyi hadi oynayacaklarsa oynasınlar.
Hadi.
Dışarı çıkmayın sıcağı, tamam mı?
He, dışarı çıkmayın.
Hadi tam kafasından. Oo, tam kafasından arkadaşlar. Şimdi kuzenime geçiyor.
Evet arkadaşlar, ikinci bölümü oynuyoruz.
Biz niye alalım bunu? Böyle. Şimdi arkadaşım oynuyor arkadaşlar. Şu, şunu ay onu vurma. Yanlış yaptı. Şimdi arkadaşlar ben yapayım. Arkadaşım yanlış yaptı. Yanlış yaptık be. Yani ben yapıyorum arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar görevi tamamladım. Şimdi arkadaşım da. beş olunca videoyu bitiriyorum. Üçüncü demiş iki, iki oynuyordu.
Üç oynayacağız.
Tamam, üç oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşıma veriyorum. Bak beni vurdun. Vur. O vurdum. Şimdi bu e, yüklet. Yanlışı vurmuşum. Sen kadını da vurmuşsun.
Sen bu oyunu iyi biliyor muydun?
Biraz.
Biraz mı? Unuttun mu yani? Şimdi ben arkadaşlar. Hadi tam tam, tam kafasında. Kadın kafasını görmüşsün de. Oo, yaptım arkadaşlar.
Şimdi ben oynuyorum, olsa videoyu bitiriyoruz.
Evet. Şimdi arkadaşıma veriyorum. Ondan sonra video bitiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşıma veriyorum arkadaşlar. Yani kuzenime. Bak. Şu okla gösterdi. Şu okla.
Peki.
Vuy vuy ona. Evet. Ben vurayım mı?
Vur.
Tamam. Ne oldu? Arkadaşlar videoyu bitiyor. Hadi bay bay.